Şimdi geçelim siyasete ve siyasette siyasi cinayet iddialarına.
Bu kim olursa olsun siyasi cinayetin işlenmesine bizler iktidar olarak fırsat vermeyiz. İftira atanlara da meydanı boş bırakmayız. Ülkenin yönetimine talip olduklarını söylemekten vazgeçmelerinin kendileri için daha iyi olacağını da hatırlatmak istiyorum.
Devleti yöneten bir kişi açıkça siyasi partileri ülkeyi yönetmekten vazgeçin. Vazgeçmezseniz başınıza bir sürü bela gelebilir. Daha neler olacak diyor.
Bu zat eğer bu konularda samimi ise, dürüstse bu işin merci yargıdır. Yargıya müracaat edersin.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan iktidardan gitmemek için her şeyi yapar, siyasi cinayetlerden kaygılıyım sözleriyle ilgili ilk kez konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yargıyı işaret ederken Kılıçdaroğlu'nu da diğer muhalefet liderlerini de yalancılıkla suçladı.
Delillerini yargıya sunarsın. Siyasi cinayetlerle ilgili böyle bir şey varsa yargı da bunların üzerine üzerine gider. Ama bu zat akşam yalan, sabah yalan.
Ülkeyi yönetme amacından vazgeçin diyor. Sizin lehinize olur diyor bu. Bu soruların cevabını verdi mi acaba Sayın Erdoğan?
Bu tür duyumlar, bilgiler elbette gelir.
Yanına da şimdi birilerini daha toplamış. Onlar da aynı şekilde yalan terörü estiriyorlar. Acaba biz iktidarı nasıl zaafa düşürürüz? Bunun gayreti içerisindeler. Bizler de yargıya sorgulanmasını istedik. Kimse çıksın ortaya dedik.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı siyasi cinayet iddiaları ile ilgili reysen soruşturma başlatıldığını açıklamıştı. Ama Erdoğan soruşturma başlatılmasını biz istedik dedi. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'ın kendisine yönelik suikast planlandığı iddiasına karşıysa İçişleri Bakanlığı hala sessiz.
Bana yönelik IŞİD tarafından planlanan eylem konusunu açıklamış olduğum halde dün neden yalanlamadınız? Bana bir suikast girişimi olursa Sayın Süleyman Soylu failinden sonra ikinci sorumlusu olur.
Ümit Özdağ'ın iddiasına karşı İçişleri Bakanı'ndan da bakanlıktan da açıklama yok. Ama Soylu da yardımcısı İsmail Çataklı da Özdağ'ın silah ruhsatı ve koruma açıklamalarına ses verdi.
Milletvekili olduğum halde uyduruk bir gerekçe göstererek silah vermeyi reddettiler.
Hemen telefon açtım. Sisteme girdiler. Dört tane taşıma ruhsatlı silahı var şu anda dediler.
Bu sabah Emniyet Müdürü Dinçer Dinç Bey koruma polisimi arayarak Sayın Bakan'a bu dört silahın Ümit Bey üzerinde sürekli bulunduğunu zannederek yanlış bilgi vermişim, kusura bakmayın dedi.
Korumam yok diyor dedim. Koruması da var dediler.
Sayın Soylu, ben korumam yok demedim. İki aydan bu yana neden bütün parti genel başkanlarına tahsis edilen ekip korumasını vermemekte Ümit Özdağ'a direniyorsunuz?
Ümit Özdağ, İçişleri Bakanı'nın kamuoyuna yanlış bilgi verdiğini söyledi. Kendisine doktor tavsiye eden Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı'ya da sertti.
Ümit Özdağ en iyi ihtimalle unutkanlık sorunu yaşıyor olabilir. Kendisine tavsiyemiz acilen doktoruna başvurmasıdır.
Devlet zırhının arkasına sığınıp Zafer Partisi Genel Başkanı'na hakaret edemez.